1176 yılı, Anadolu'nun kaderini belirleyen en büyük savaşlardan biri yaşandı. Miryokefalon Savaşı. Türk kaynaklarında bu savaş, Kundalli Savaşı olarak da bilinir. Bir tarafta Bizans İmparatoru 1. Manuel Komnenos, diğer tarafta ise Anadolu Selçuklu Sultanı II. Kılıç Arslan vardı. Bizans'ın amacı, Türklere karşı son büyük darbeyi vurmak ve onları Anadolu'dan tamamen çıkarmaktı. Ancak işler planlandığı gibi gitmedi. Denizli yakınlarında, dar geçitlerde yapılan savaşta Selçuklu ordusu, Türkmen atlı birliklerinin çevikliği ve pusu taktikleri sayesinde Bizans ordusunu büyük bir bozguna uğrattı. Savaş sonunda Bizans, Türkleri Anadolu'dan atamayacağını kabul etti. Artık Anadolu'nun kaderi kesinleşmişti. Burası Türk yurdu olacaktı. Peki bu zaferin Eskişehir'e etkisi ne oldu? Miryokefalon zaferinden sonra Selçuklular, Batı Anadolu'ya olan baskılarını artırdılar. Eskişehir ve çevresi artık kalıcı Türk yerleşimlerinin hızla arttığı bir bölge haline geldi. Türkmen boyları ovale yerleştirildi, tarım ve hayvancılık teşvik edildi. Ayrıca Selçuklular bu bölgede yolları güvence altına aldılar. Eskişehir, doğudan batıya giden kervanların uğrak noktası oldu. Böylece bölge yalnızca askeri değil, aynı zamanda ekonomik ve kültürel bir merkez haline geldi. Komutan II. Kılıç Arslan'ın önderliğinde kazanılan bu zafer, Bizans'ın Anadolu'daki son umudunu sona erdirdi. Anadolu'da Türk İslam medeniyetinin kalıcı temelleri atıldı. Kısacası, 1176 Miryokefalon Savaşı yalnızca bir askeri zafer değil, Anadolu'nun Türk yurdu olmasının kesin mührüydü. Bu büyük zaferle birlikte Eskişehir, Türk tarihinin ayrılmaz bir parçası haline geldi.